Evet efendim, sıradaki konuğumuz medikal estetik dünyasından Doktor Gökay Furkan Özkoç bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Aranızda olmaktan çok memnunum. Nasılsınız?
Evet, genç kuşak meslektaşlarımızı e, sağlık gündeminde konuları değerlendirmek için davet ediyoruz ve bundan da büyük keyif duyuyoruz sevgili meslektaşım. Bunu da
Ben de sizin yanınızda olmaktan çok memnunum hocam.
evet, e, mezoterapi konuşacağız ama hangi mezoterapiyi konuşacağız? Biyostimülan mezoterapiyi. Biyostimülan kavramı, yani doğal canlandırıcılar kavramı son yıllarda çok önem e, kazanmaya başladı. E, dolgun dudaklar, dolgun yanaklar, dolgun dolgun görüntüler artık biraz tarihe karışmaya başladı.
Evet, artık yapaydan daha doğallığa doğru bir yaklaşım geliyor.
Evet. Yani canlandırıcı tedaviler, e, yaş almayı e, bir nevi geriye çeviren.
Hı hı. Rejenere ederek, rejeneratif etkilerle geçmişten günümüze değil de zamanı biraz yavaşlatarak bizi daha efektif bir şekilde zamanı taşıyan, dolgun o estetik kaybından uzaklaşmış yanak ve yüz hatlarından uzaklaşarak bizi daha e, yukarı doğru e, hacmini, yer çekiminden daha uzaklaştığımız bir süreçte daha net ifade etmemizi sağlayacak ve aynaya baktığımızda artık daha şişkin bir yanaktansa yukarı doğru toparlanmış, efektif ve e, doğal bileşenleri sağlayarak apoptozu engelleyip bu şekilde de vücudumuzun kendi üretimini, rejenerasyonunu arttırmak amacımız. Buradaki süreçte de belli dokunuşlar yapıyoruz. Bu dokunuşlar da biyolojik ajanların kendi etkileşimiyle hücre içindeki apoptoz, yani hücre yıkımı olayını baskılamış oluyor. Bu da e, bizi daha efektif ve daha mutlu bir yüz ve daha az şişmiş bir yüz şeklinde bir noktaya taşıyor.
Peki bunu neyle yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Yani yaptığınız e, mezoterapi e, içerikte mi, teknikte mi, uygulamada mı, metotta mı, nerede bir farklılık var?
İçeriklerde farklılıklar var. İkinci olarak da uygulama nesilden nesile değişen bir şeydir hocam. İlk başlangıç uygulamaları farklı noktalara dokunuşlarda. Şimdi D L C adında bir teknikle yüzümüzü bölgelere ayırarak belli katmanlarda dokunuşlar yaparak bunların katmanları seçerkenki amacımız da orada amino asit salgısı ve kolajen salgısını arttırarak hücre rejenerasyonunu arttırmak amacımız. Bu dokunuş teknikleri de bizi daha efektif, daha yüzümüzde bir hacimden ziyade daha çok gerginlik ve daha fresh bir görünüm sağlıyor. E, bu da bizi daha mutlu ve dediğimiz gibi bu şişmiş yüzlerden kaynaklı kaybettiğimiz o elastikiyeti toparlamamızı sağlayan güzel bir şekilde amino asit salgımızı, kolajen salgımızı simülatörlerimizle destekleyerek Hücre yeniliğini arttırmak amacıyla.
Peki şunu, şunu merak ediyorum. Ee, içerik olarak bu e, mezoterapi ajanının içerisinde elbet olmazsa olmaz hyaluronik asit var. Başka ne var?
Hı hı. Kilodalton olarak ağırlaştırılmış bir hyaluronik asit var. Belli amino asit bileşenlerimiz var. Kokteyl şeklinde oluşturulmuş. Bunlarla birlikte bir etki gösteriyoruz. Bir hyaluronik asit e, yenilenmeyi, rejenerasyonu arttırıyor. Amino asitler de o dokunun daha e, rejenere olmasını ve yer çekimine karşı durabilmemizi sağlamış oluyor aslında. Çünkü bizim fizyolojik olarak bir yer çekimi sorunumuz var, aşağı doğru iniş. Ve hekimler olarak bizim en büyük amacımız bunu yukarı doğru kaldırabilmek. Ve bu yapabilmemizi sağlayan en önemli etkilerden biri oluyor.
Peki bu hyaluronik asitlerle beraber e, bir amino asitler var dediniz. Bu ne sağlıyor?
Hücrenin hücre zarındaki sıkılaşmayı, hücrelerin birbirine olan diriliğini sağladığı için hücre aşağı doğru eğimimiz yerine daha canlı, dinamik cilt. Yani yirmi yaşında bir genç düşünün. Onun cildindeki o canlılık nasılsa yaş arttıkça kaybettiğimiz şeylerin desteklenerek bu e, kalkışı ve toparlanmada bize bir e, yardımcı olarak görünüyor.
Peki içerik yönüyle e, yoğun bir hyaluronik asit molekül ağırlığına sahip ve aynı zamanda amino asitlerle birleşmiş farklı bir e, ilaç teknolojisi, farklı bir kimyadan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Peki uygulama tekniğinden biraz dem vuralım. Uygulama tekniği olarak vücudu, yüzü başka bir, bir yer bir şekilde bölüyoruz ve ona göre uyguluyoruz dediniz.
Hı hı.
O nedir?
Bu D L C tekniği denilen bir tekniktir. E, D L C tekniği yüzümüzün tam orta hattından iki bir çizgi şeklinde ayırıp yüzümüzdeki lifting noktaları dediğimiz her zaman için geçmişten günümüze konuştuğumuz noktaların biraz daha belirginleştirerek ve farklı çalışma şekilleriyle belirli hatlarımıza belirli miktarlarda, e, vererek oraların çalışmasıyla yüzümüzün kaldıraç kısımları gibi düşünebiliriz.
Nedir o?
O kaldıraçları sağlıyoruz aslında. Oraları destekleyerek. O bölgelerin güçlenmesi ihtiyaç olan kısımlardır. Yüzün bir bütün olarak düşündüğümüzde yaşlanma hattımız ön yüzden aşağı doğru iner. Biz bu bölgeleri toparlayarak bir nevi, e, yüz toparlama yapıyoruz.
Genç bireylerde, genç hastalarımızda akneden kaynaklı e, çok erken yaşta e, skarlar, izler ile karşılaşabiliyoruz. Bu aknenin e, izlerinin giderilebilmesi için lazerler, radyofrekanslar, girişimsel e, bir takım yöntemler yapılıp o yapışıklıkları, akne izlerini, çukur izlerini ortadan kaldıran bir tedaviler uygulanıyor. Bu tedaviler uygulanırken e, yeniden dokunun yapılanması hedefleniyor. Bu noktada bahsettiğiniz canlandırıcı mezoterapiler, biyostimülan mezoterapiler uygulanabilir mi?
Ya skar ve aknedeki mantalite zaten o bölgedeki dokunun ölmüş olduğuydu. Biz o bölgedeki dokuyu bu işlemle canlandırarak rejeneratif etkisiyle daha, e, Efektif sonuçlar alınmasına, diğer işlemlerin de etkisinin daha fazla ön plana çıkmasını sağlamış oluyoruz. Yani bütüncül yaklaşımda da akne ve skar tedavilerinde büyük değişimler görülebiliyor. Bunlarla ilgili çalışmalar da var.
Ee, evet, bize çok güzel bilgiler verdiniz. Mezoterapi ama hangi mezoterapi? Canlandırıcı biyostimülan mezoterapi.
Evet.
Önümüzdeki dönemlerde bu konuyu çok sık konuşacağı benzeriz. Ee, yüzü anormalleştirmeden güzelleştirmek mümkün mü? Evet, bunun sorularının cevabını birlikte aramaya devam edeceğiz.
Evet, anormalleştirmeden güzelleştirmek mümkün. Artık da bu şekilde etkilerini görüyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Rica ederim hocam. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.